Dan, orada başka bir yapı görüyor musun?
Evet, burada bir tane daha var.
Bir saniye. Bu ağaca vurulmuş. Ağacın tepesine bakarsan yanmış gibi görünüyor.
Evet.
Sadece birkaç günlük yanık izleri var. Halbuki burada en az bir haftalık kar var. Bölgenin hiçbir yerinde iz göremiyorum. Ve şimdi vurulan bir şeyin odak noktası var. Ve tabanında da bir yapı inşa edilmiş. Bu da yanmış. Gördün mü? Bu yapı tepesi yanmış bir ağacın tabanı etrafına inşa edilmiş. Bu yapı da üstü yanmış bir ağacın tabanı etrafına inşa edilmiş. Yapının etrafına inşa edildiği ağaca bak. Sonra da ağacın tepesinin yanmış olup olmadığına bak.
Bunun üzerinde yanık izleri var.
Yani yanmış üç ağacın etrafında üç yapı var. Üç ayrı ağaç var. Evet, üç ayrı ağaç. Bu artık bir tesadüf değil. Gördüğümü anlamaya çalışıyorum. Buraya gelip buna bakınca yan yana çevrilmiş bir piknik masası ve iki yüz yirmi beş kiloya yakın olması gereken büyük bir ağaç var. Burada da en az elli beş kiloluk diğer yola uzanan başka bir tane daha var. Ve burada da aynı şeyin olduğu bir yapı ve yanık izi var. Yani yanmış üç ağacın etrafında üç yapı var.
Çok garip ama bu pek çok şey olabilir. Bunların U F O ile ilgili olduğu sonucuna varmadan önce Steve'in bize başka neler gösterebileceğini görmeliyim.
Buranın kamera kurmak için mükemmel bir yer olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen burada bu yöne bakmalı. İzleme kamerasını aldın mı Dan?
Evet, burada.
Hadi tak bakalım onu. Nasıl duruyor, sağlam mı?
Olur. Tamam.
Bakalım bu gece bir şeyler bulabilecek miyiz?
Sonraki nokta.
Chuck ve Dan U F O aktivitesini yakalamak umuduyla ormanda hareket dedektörü izleme kameraları kurarken, Heather garip bir şeyi tespit edip edemeyeceğini görmek için Steve'in doğal olmayan sesler duyduğunu bildirdiği bodrum katını inceliyor. Termal kamera kullanarak insan görüşünün ötesinde dünya dışı varlık belirtileri arıyor. Bunun için de özel ekipman kullanıyor. Yalıtımlı elbise vücut ısısının ekipmanına müdahale etmesini önlüyor.
Merdivenlerde dikkatli ol.
Soğuduğunu hissettin mi?
Evet, orada garip bir şey var.
O esnada ormanda Chuck ve Dan Steve'in U F O gözlemleri için sıfır noktası olduğunu iddia ettiği yere ulaşıyorlar.
Peki şimdi nereye gidiyoruz?
Gökyüzündeki tüm ışıkları görmeye başladığım yer burası. Ormanda hepsinin toplandığı yerdeki ışıkları görebileceğiniz yer burası. Bu şeyleri görmek için en iyi nokta burası.
Burası yerden havalandığı yer. Liza ile arkadaki ormandaki çakıllı engelden izliyoruz onları. Burası aşağı yukarı gezdikleri yer. Gördüğünüz yapılar, tüm parçalar, kırık ağaçlar hepsi buradan geçmiş.
Tamam.
Aynı şey. Ve bu yüz metre civarında bir yürüyüş. Ve sen tam tepesindesin. Ben buraya sıfır noktası diyorum.
Pekala, bir kontrol edelim.
Kesinlikle ürkütücü. Geceyi burada geçirmeyi istemezdim. Vay canına. Şu puset hareket mi etti?
Şu ışık. Nehrin karşısında.
Beyaz olan.
Evet, nehrin karşısındaki şu ışık. Bu onların ışıklarından biri. Baksana, baksana oraya, oraya. Hadi bakalım. Tam önümüzdeki. Sıfır noktası burası. Ormanda oldukları yer. Oraya yürümesi için birini gönderebilirsiniz. Çok yaklaştığında sönecektir.
Beyler burada kalın. Bunu kontrol edeceğim.
Sadece o yoldan çık. Çakıllı engel boyunca yürü. Yamaçtan aşağı devam et.
Sadece bir ev. İlkini çürüttük. Bunu çürüttük. Söylediklerinden şüphe etmek istemiyorum ama neler olduğundan pek emin değilim. Durun bir saniye. Orada bir şey var.
Köpek mi o?
Galiba köpekler onları görüp duyabiliyor. Köpeklerin sesiyle nerede aktivite olduğunu hemen hemen anlayabilirsiniz.
Köpekleri duyabiliyor musunuz?
Evet, duyabiliyoruz.
Pekala, tamam. Steve köpeklerin etkinlikten önce harekete geçeceğini söylemişti.
Peki Steve, gece boyunca kamera koymak için uygun yer neresi olabilir?
Bu yol üzerinde ve o yöne doğru.
Komşular falan ne olacak? Eşyalarımız konusunda endişeleniyor
Hayır hayır, kimsenin böyle bir şey yapmasından endişelenme.
Chuck ve Dan, Steve'in kaçırılma iddiasını desteklemek için kanıt aramaya devam ederken, Heather dünya dışı faaliyet belirtileri için bodrumu incelemeye devam ediyor. Kullandığı kaydedici insan işitme eşiğinin altındaki bütün sesleri yakalamaya müsait bir cihaz.
Hareket eden bir şeyler var. Yani bodrumda sürekli olan sesler var.
Bu Teddy'nin kayıt cihazı. Bodrum'da E V P kaydı yapıyorum.
Bu soruşturma sırasında Heather, Steve'in U F O gözlemleri ve muhtemel kaçırılma olayıyla bağlantılı olabileceğini düşündüğü varlıklarla iletişim kurmayı hedefliyor.
Pekala, adım Heather. Size bazı ekipmanlar getirdim.
Mümkünse kayıt cihazıma gelin, ses çıkarın. Steve burada sürekli bodrumdan gelen gümbürtüler işitiyor. Yani herhangi bir şeye vurmakta özgürsünüz. Bir adınız var mı? Şimdi burada mısınız? Dinle. Kayıt cihazıma gelip bir şey söyleyebilir misiniz?
Şunu duydun mu?
Evet. Başka bir gezegenden misiniz? El fenerimin titreştiğini görüyor musun?
Evet.
Işığımı karıştıranlar siz misiniz?
Dan çoktan araca geri döndü. Ee, oraya bir izleme kamerası kuracağız. Sanırım oradan bir şey gelirse onu yakalarız.
Baba, buraya gel.
Ne oldu? Ne buldun?
O yöne doğru tek başıma yürürken yerin hemen üstünde kırmızı hareket eden bir ışık gördüm. Ormanın içinde. Yaklaşık bir buçuk iki saniyeydi. Onu yakalayabileceğim kadar bir süre baktım ve sonra kesildi. Sonra bulmayı denemek için o yöne gittim. Ve hiçbir şey bulamadım.
Evet, bulamazsın.
Bilmiyorum. O neydi bilmiyorum.
Kırmızı ışık uyarıdır. Sanki çizgiyi aştın der gibi. Veya çok ileri gittin, çok yaklaşıyorsun veya daha fazla kargaşaya neden oluyorsun.
Sence ışık senden ne kadar uzaktı?
Başta tamam muhtemelen o yoldan gelen bir fren lambası dedim ama sonra oraya inip yukarı baktığında...
Oh, evet.
Yani sadece içeri yürüdüğümüz çizgide olmak durumundaydı. Bilmiyorum. O neydi gerçekten bilmiyorum.
Bunu defalarca duydum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Seni böyle görmedim yani sen şüpheci birisin. Gerçekten orada bir şey gördün ha?
Bilmiyorum. Aslında şimdi düşünüyorum da Steve'i silmek için biraz hızlı davranmış olabilirim. Ama ormanda kırmızı bir ışık gördüm. Burada başka neler olduğunu görmeliyiz.